Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yakışıklı ve karizmatik başrol oyuncusu Ozan Akbaba dün akşam ödül törenindeydi. Törende oldukça yoğun ilgiyle karşılaştı. İşte Ozan Akbaba'nın ödül töreninden yepyeni görüntüleri videomuzda herkesin gözü üzerindeydi. Ozan Akbaba'nın ödül töreninden çok özel görüntüleri videomuzda. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.